Evet, 250 cc Cruiser sınıfında V makine olarak gelen ve sıfır olarak alabileceğimiz nadir motorlar kaldı. Bir Nevada kaldı, bir de bu var. Bu makinenin yine Nevada'yla farklı olanlarını söyleyeyim. Nevada'yla zaten benzer özellikleri var. Özellikle şu tasarım çok farklı Nevada'ya göre. Gördüğünüz gibi arka bobber olarak tasarlanmış. Yine arkada bir selemiz mevcut. Ama arka çamurluğun duruşu bayağı iyi. Çok nasıl hard duruyor motor. Benim çok hoşuma gitti. Tabii en önemli olay burada. Bakın arkadaş kayış aktarmalı. Yani bu segmentte kayış aktarmalı bir motor yok. O açıdan oldukça iyi. V makine zaten. Teknik özelliklerine gelecek olursak şöyle size şu taraftan geçip anlatayım. Bu arada şu duruşa bakar mısın? Çok çok güzel duruyor. Açıkçası bence çok güzel yapmışlar motoru. Sinyalleri de buraya konumlandırmışlar. Yani motoru aldığın zaman ekstra olarak ekleyebileceğin çok bir olay yok zaten. O açıdan RKS K light 250 gayet farklı duruyor. Yine özelliklere gelecek olursak 18 beygir, 16 Nm torku var. Hava soğutmalı. Ön arka disk ABS, 16 inç cam çapa sahip, 180 kilo, 20 litrede bir deposu var. Süspansiyonumuz burada. Güzel yani, ben açıkçası tasarım olarak bobber olsun istiyorsan bu makineyi kullanabilirsin. Ben beğendim. Zaten bu segmentte fazla motor yok dediğim gibi. Evet. Görüntü gayet güzel. Ekranımız da burada. Vites göstergesi var, benzin göstergesi var. Güzel yani, yeterli. Yine burada sinyalleri ayrı konumlandırmışlar. Harley'deki gibi sağ ve sol. Ben bu olayı çok sevmiyorum. Yani tek bir tarafta olsa benim için daha iyi. Tabi seven arkadaşlar vardır. Motorumuz güzel. Bu segmentte zaten baktığın zaman çok fazla bir seçeneğin de yok. Tasarım olarak çok iyi duruyor. Boya kalitesi güzel. Güzel. Şurada bir selenin altında göz var muhtemelen. Onun için buraya koymuşlar. Onun da önemli bir detay. Çünkü bazı motorlarda, özellikle bizim cross motorlarda selenin altı olmadığı için bir şey koyamıyoruz. Lastikler ne bunda bakalım. Muhtemelen yine Timsun'dur. Aynen. Bakayım. Hemen bakalım. Buradan göremedim. Aynen Timsun marka lastiklerle geliyor.